Başak Burcu deyince hemen Merkür geliyor aklımıza. Merkür'ü yönetiyor Başak Burcu'nu. Merkür de tanrılar arasında haber taşıyan ulak ve en genç tanrı. İkizler Burcu'nda yönetiyor, Başak Burcu'nda yönetiyor. Şimdi Başak Burcu Merkür'den dolayı en büyük özelliği zekasıdır ve iletişim kurma. Çok hızlı düşünür, çok hızlı karar verir ve e, güzel konuşur. E, bir dilbaz diyebiliriz. Dil ya da laf ebesi mi denir? Böyle bir e, ifade kullanabiliriz ama dediğim gibi e, güzel konuştuğu gibi acı da konuşabilir. Daha çok eleştiriseldir Başak Burcu. E, Başak e, Bakire Meryem'den olma anlamına gelebilen e, işte Başak Burcu saflığı da temsil eder ve mükemmeliyetçi bir burçtur. Sürekli en iyiyi arar, en mükemmeli arar. Dolayısıyla da hep eleştirir, beğenmez, onu beğenmez, bunu beğenmez, onun kusuru, bunun kusuru der. Dolayısıyla e, seçe seçe, ayıklaya ayıklaya elde hiçbir şey kalmaz. Hani böyle e, toplumda evde kalmış ya da hiç evlenmemiş dediğimiz tipler genellikle Başak Burcu'ndan çıkıyorlar. Çünkü çok seçiciler. İşte bu seçici olmaları huyundan dolayı kendilerine layık bir eş bulmakta zorlanıyorlar. Ama arkadaş mı? Arkadaş. Ama dost canlısı mı? Çünkü melek huylu insanlar hakikaten Başak Burcu Zodyak'ın en sakin, en sessiz, en e, geri planda duran, çok bir şeylere karışmayan, kimsenin hayatını çok fazla irdelemeyen insanlar ama kendi çevrelerinde, kendi e, aile içinde, kendi arkadaşları çevresinde e, çok fazla eleştiriseldir. Bunu da bir öğretmen edasıyla yapar. Çünkü ister ki herkes en iyi olsun, en mükemmel olsun. Hataları e, affetmez, onu mutlaka söyler. E, yalnız burada ölçmediği ya da düşünmediği bir şey var. Karşı taraf kırılır mı? Bunu bilmez. Hani e, zehiri sunarsınız şerbet misali. E, bu öyle değil. Bu dobra dobra olduğu gibi e, nasıl hissediyorsa, nasıl düşünüyorsa aynen ifade eder. Karşı taraf bundan biraz kırılabilir. Yalnız e, buna hiç gerek yok. O doğru bildiği için bunu yapıyor. E, ancak kendisi bu kadar katı eleştiri yapmasına rağmen kendisi eleştirilsin istemez. Çünkü e, mükemmel olan kendisidir. Temiz evi temizler. Böyle bir de temizlik hastalığı vardır.
Sürekli e, elini yıkayabilir, sürekli çevreyi temizleyebilir. E, bir hijyen hastalığı var onda, simetri hastalığı var. Her şey yerli yerinde olmalı, düzenli olmalı. Her şey böyle parçalar, ayrıntılara iner, e, derinlerine dalar, e, bütündeki güzelliği kaybedebilir. Garip bir muamma. Yani e, zaten hani biz anlayamıyoruz ya melekleri de. <laughs> Bence biz başakları da bunun için anlamıyoruz. Yani bu kadar saf, bu kadar temiz ama bu kadar da e, her şeyi bilen, her şeyi gören, göz burçları bir de, gözler de önemli, algılayabilen ve unutmayan e, bir başka burç nasıl oluyor? Hakikaten e, ilginç. Ben anlayamıyorum. Yani bir tarafta melek huylu olacaksınız, bir tarafta da bu kadar katı eleştiriler yapacaksınız. Ama cazibesi de bu herhalde.